Merhabalar otomobil dünyasının sevgili takipçileri. Mersin Erdemli'den, Erdemli Sanayisi'nden, Aytaç Otogaz'dan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün LPG üzerine Salih ustamızla birlikte sohbet gerçekleştireceğiz. Halk arasında hepimiz LPG kullanıyoruz diyebiliriz. Yani birçok kişi kullanıyor diyebiliriz. Bu manada kafamıza takılan soru ve soru işaretleri var. Kendisine bunları soracağız. Hadi birlikte sorularımıza geçelim. Evet, merhaba Salih Ustam. Biraz önce arkadaşlara bahsettim. LPG üzerine sohbet edeceğiz dedim. Öncelikle kendinizi tanıtmanızı istiyorum kanalımızın takipçilerine.
Ben Salih Usta, Aytaç Otogaz LPG dönüşümleri sisteminin ustasıyım. 2004 yılından beri bu sektördeyim. 2011 yılında kendi atölyemi açtım.
Şimdi dört ana başlıkta ben size soru soracağım Salih Ustam ve bu ana başlıktaki soruların altında da belki size spontane konuya istinaden küçük sorular yöneltebilirim. Birinci sorum şu. Günümüzde hibrit teknolojisi diye otomobillerde kullanılan bir teknoloji mevcut. Tabii yine bu otomobil mühendislerinin ve firmalarının hibrit teknolojisini geliştirmesine yönelik yine yakıt ekonomisine dayalı bir sistem. Yani hani LPG'ye benzer bir şey. Araca daha az yakıt tüketmek. Hibrit otomobillere LPG takılıyor mu?
Evet, takılıyor. Hibrit araçlarımızın LPG montajlarını şu an bütün LPG sektöründe, bütün argelerde bunun çalışması var ve montajı da yapılıyor.
Peki siz hiç taktınız mı hibrit otomobile, burada LPG montajı yaptınız mı?
Şu an için hayır.
Peki. Teşekkür ediyoruz. İkinci soruma geçiyorum. Yaygın olarak ülkemizde LPG sistemleri kullanılıyor. Peki LPG'de motora herhangi bir şekilde zarar veren bir durum söz konusu mu? Halkta bence en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de bu.
Bence LPG aracın motoruna zarar vermez. Zaten benzinle LPG'nin oktanı bir değil. Bugüne kadar yıllarca LPG'de çalışan araçların herhangi bir motoruna zarar verdiğini görmedik biz yani.
Yani bu sorun hani LPG'den dolayı ben şu sorunu yaşadım Salih Usta. Yani buna bir bakar mısınız diye size müşterilerinizden herhangi bir geri dönüt gelmedi. Doğru mudur?
Yok, öyle herhangi bir sıkıntımız yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. 2010 model üstü araçların subapları çelik ve galvanize sibop olduğundan dolayı bu araçlarımız subapları bir sefere mahsus eritiyor.
Anladım. Peki bu markalardan bize örnek verebileceğiniz markalar var mı Salih Ustam? Yani Toyota mesela böyle bir örnek midir? Ya da Opel böyle bir örnek midir?
Örnek istersek tabii ki Opel olabilir, Hyundai olabilir, Chevrolet Cruze, bu tarz araçlarda çok sık rastladığımız bir sorun subap eritme olayı.
Hı hı. Anladım. Yani motorun aksamlarından LPG'nin zarar verdiği tek nokta aracın sübapları. O da belli başlı markalarda bazı otomobillerde mevcut.
Evet, evet.
Peki. Peki Salih Ustam, LPG üçüncü sorumuza gelelim. LPG'nin en uyumlu olduğu marka ya da otomobiller nelerdir? Bunlar hakkında bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Günümüzde Ar-Ge'de bütün araçlar üzerine çalışma olduğu için şu araca uyumsuz, şu araca uyumlu diye bir şey diyemeyiz. Ama otomobil sektöründe her marka aracın kendine ait 3-4 çeşit motoru var. Atmosferik, direkt enjeksiyon, atmosferik turbo diye kendi aralarında araçlar 3 çeşit motor çıkarıyor. Genel olarak da uyumlu derseniz en uyumlu araçlarımız günümüzde Japon araçları. Buna örnek olarak Toyota diyebiliriz, Honda diyebiliriz, Kia diyebiliriz. Genel olarak bu araçlar 2019 yılına kadar hep atmosferik araçlardı. Ama 2020 yılından sonra zaten bütün fabrikalar direkt enjeksiyonlu araçlara döndü zaten. Ama bu konuda da tabii ki LPG sektörü de boş durmuyor. O araçlara göre de LPG sistemleri çıkarıyor tabii ki.
Peki Salih Ustam, yani bugün şunu söyleyebilir miyiz? Otomobiller araçlarına LPG taktırmamak adına mücadele ederken LPG firmaları da bu taktırmama mücadelesinin tam zıttı olarak onlara nasıl montaj yaparızın çalışmasını devam ettiriyorlar.
Tabii ki yani bugün LPG sektöründe çıkan araca göre aynı zamanda o araca uygulanabilecek LPG sistemleri üzerinde bütün mühendisler çalışma yapıyor.
Anladım.
Daha araç çıkmadan LPG'si hazır şekilde zaten piyasaya sunuluyor.
Peki. Anladım. Teşekkür ediyoruz bu bilgi için de. Peki benim aklıma şu soru geldi. Şimdi bir müşteri buraya geliyor. Siz çeşitli marka ve kit tipleri öneriyorsunuz. Bunlar arasında fiyat farklılıkları var.
Yani ben mesela de aracıma sizde LPG taktırdım. Ben örneğin 10 bin lira bir LPG kiti taktırmadım da 2 bin liralık bir LPG kiti taktırdım. Benim aracıma 10 bin liralık LPG kiti taksaydık çok daha iyi mi olurdu? Bunun arasındaki farklar neler? Bu konuda bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Size az önce de demiştim, hani araçlar kendi motorları üzerinde atmosferik, direkt enjeksiyon ve turbo atmosferik diye her fabrika kendine göre 2-3 çeşit motor çıkarıyor.
Evet.
İster istemez bugün bir atmosferik aracın LPG'si ile direkt enjeksiyonlu bir aracın LPG montajının fiyatları farklı. Çünkü iki kit, yani bu araçların motor özellikleri bile farklı olduğu için bu araçların birbirine olan kitleri uyumlu olmaz. Ona istinaden atmosferik bir aracın LPG sistemi daha ucuzdur ama direkt enjeksiyonlu bir aracın LPG sistemi daha pahalıdır. Bunun ona göre işçiliği de yedek parçası da biraz daha pahalı olduğundan dolayı ister istemez karşımıza bir fiyat farkı çıkıyor.
Anladım. Peki Salih Ustam, piyasada LPG takılmayacak benzinli otomobil var mıdır yok mudur?
Günümüzde şöyle diyebilirim, bence hemen hemen yok denilecek kadar azdır. Bütün firmalar bu konuda en güzel şekilde çalışma yapmıştır. Bugün günümüzde karbüratörlü araçlara bile sıralı sistem montajlarımız var. Bugün Mercedeslerin dağıtıcılı olan araçlarına bile sıralı sistem LPG montajı yapabiliyoruz. Yani bugün günümüzde belki de %1 diyebileceğim kadar az bir araca LPG montajı yapılıyordur. Yoksa %99'una LPG montajı yapılır.
Sohbetimizin sonuna geldik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bizi bilgilendirdiği konular için. Salih Ustam, siz de takipçilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
LPG konusunda müsterih olabilirler. Hiç o konuda yani taktırmama gibi düşünüyoruz da ya işte biraz daha düşüneyim diye bir şeye girmesinler. Ne kadar erken montaj yaparlarsa o kadar erken karlar olur.
Peki sevgili takipçilerimiz, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyoruz.
İyi günler.